Sectech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le Ratel Medya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yılın butik oteline Kuzey Kıbrıs'tan başarılı bir işletmeci Osman Ağa Otel adına kurucu Emine Sütçü'yü sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz efendim. Evet.
Öncelikle ben de Luna ve Ratel grubuna, medya grubuna çok teşekkür ediyorum. Kuzey Kıbrıs'tan size kucak dolusu sevgiler getirdim. Osman Ağa benim babamın adı. Onun adını yaşatmak için 2011 yılında öncelikle Osman Ağa Kültür Evi ve restorantını açmıştım. Orada da bölgesinde fark yaratan kadın ödülünü almıştım. Daha sonra sadece 8 aylık bir süre geçti. Otelimiz sizler tarafından bu ödüle layık görüldü. Çok teşekkür ederim. Ben bu ödülü maalesef depremde kaybettiğimiz şampiyon melekler Kıbrıs'taki voleybol grubuna hitap etmek istiyorum.
Tebrik ediyorum. Kıbrıs'a çok selamlar efendim.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.